Herkese merhabalar. Bugün size spesifik bir lazerden bahsedeceğim. Pulsed Dye Laser. Pulsed Dye Laser ne işe yarar? Nerede kullanıyoruz? Nelerle kombine ediyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle damarsal kaynaklı problemlerde biz damarları tedavi eden, damarların spesifik olarak tedavi olup başka yerlere zarar vermeyeceği lazerleri tercih ediyoruz. Pulsed Dye lazer de bunlardan bir tanesi. 585-595 nanometre dediğimiz dalga boyunda atış yapan, direkt damarın içindeki hemoglobini, yani kılcal damarların içindeki kan hücrelerini görüp onu ısıtarak damarın büzüşmesini sağlayan bir teknoloji. Biz bununla atışlarımızı doğru ayarlarda yaptığımızda neleri tedavi ediyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. 1. Damarsal kaynaklı bütün hastalıklar. Neler? Belki duymuşsunuzdur. Porto şarabı lekesi diye. Bu eski Rus lider vardı, Gorbaçov. Tabii artık çok eskilerde kaldı. Onun yüzünde vardı. Oradan biliniyor. Özellikle yüzün genelinde morumsu bir kitle gibi gözüken, kişinin günlük hayatını çok olumsuz etkileyen bir hastalık. Aslında hastalık değil, damarsal bir problem. Damarsal bir yapı bozukluğu. Mor renkli bir görüntüsü var. Porto şarabına benzediği için öyle bir isim verilmiş. Bunun tedavisinde Pulsed Dye lazer altın standart. Onun dışında hemanjiom dediğimiz damarsal benler, damardan kaynaklı ben görünümlü böyle küçük küçük mercimek nohut gibi oluşan kitleler, dudakta olabilir, vücutta olabilir. Bunların tedavisinde çok değerli. Daha ince kılcal damarların tedavisinde çok değerli. Küçük kılcal damarların, yüzeysel ip gibi ip gibi kılcal damarların tedavisinde. Kızarık yüz tedavisinde çok değerli. Yüzü çok kolay kızaran kişilerin tedavisinde ve özellikle yıllarca güneş hasarı alan kişilerde ortaya çıkan alında, şu ense bölgesinde kırmızı kahverengi böyle çok böyle inşaatta çalışan kişilerde yıllar içerisinde ortaya çıkar. Tarlada çalışanlarda çok olur. Böyle plajlarda çok yıllarını geçirmiş kişilerde çok ortaya çıkar. Özellikle o bölgede ortaya çıkacak kırmızımsı kahverengisi hasarların tedavisinde çok değerli. Yani damarın hasar görmüş olması veya doğumsal anomaliler dediğimiz işte porto şarabı lekesi, hemanjiyom gibi durumların veya daha ince kılcal damarların tedavisinde, yani damarla ilişkili her şeyin tedavisinde Pulsed Dye lazer spesifik atışlar yaptığı için çok değerli. Bunun dışında biz nerede kullanıyoruz? Keloid beyazlatmada. Keloid çok ciddi bir problem. Biz keloidi tedavi etmek için zaten uğraşıyoruz. Tamam, deriyle aynı seviyeye geldi, yüzeyselleşti. Bundan sonra da beyazlatma işinde yine Pulsed Dye lazerden faydalanıyoruz. Genel olarak ama bütün hangisi olursa olsun 2-3 seans tedavi gerekir arkadaşlar. Genelde 1,5 ayda bir 2 veya 3 seanslık uygulama gerekir. Tek seans yeterli gelmeyebiliyor. Şimdi bütün bunların ışığında peki bunun bir yan etkisi var mı? Doğru dozda yaparsanız hiç yan etkisi yok ama ne var? Kılcal damarlara veya işte atıyorum keloide veya işte yüzün geneline atış yaptığımızda damarların belirgin olduğu yerlerde hafif bir Morarmamsı bir görüntü ortaya çıkabiliyor. Mor mor. Her halükarda bir hafta içinde geçiyor ama o mor görüntü yavaş geçer ve onun bilincinde olmak gerekir. Yüzeysel atış yaptığı için de güvenlidir. Hafif ödem yapabilir. Bu ikisi de 5-7 günde geçer. Peki biz bunları neyle kombine ediyoruz? Başka damarlara işe yarayan ek cihazlarla kombine ettiğimizde daha başarılı sonuç alıyoruz. O yüzden kombine ediyoruz. Bunların birincisi ne? BBL. BBL dediğimiz ışık tedavisinde broadband light, geniş dalga boylu ışık tedavisinde yine damarlara yönelik olan filtrelerini kullandığımızda İlk onunla atış yapıp üstüne pasta yaptığımızda seans süresini azalttığı için daha başarılı oluyor. Üçüncü cihazımız ne? Nd:YAG. Nd:YAG lazerle BBL'i, pastayı, yani bu üç tane cihaz damar lazeri gibi düşünün arkadaşlar. Damarda kullanılabilen lazerler. Bir tanesi ışık kaynağı. Bu üçünü kullandığınızda ve bunu doğru şekilde kombine ettiğinizde en başarılı sonucu alırsınız. Bunlar dışında zaten damarı tedavi eden bir cihaz yok ama bu üçünü yeri geliyor kombine etmek gerekebiliyor. Tek bir cihazla atmak yetmeyebiliyor. Bunun sebepleri işte damarın derinliği, damarın büyüklüğü, oluşan yani altta bunu sebep olan şeyin büyüklüğüne göre ayarlamak gerektiği için. Ama pulsed dye lazer damar spesifik bir lazer olduğu için yüzdeki kırmızı yüzde, kılcal damarlarda veya doğumsal anomali dediğimiz porto şarabı lekesi vesaire gibi birçok durumda çok faydalı. Diğer cihazlarla kombine ettiğimizde daha faydalı. O yüzden bundan da bahsetmek istedim. Damar problemlerinde bunu da bilmeniz lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.